Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapacağımız tarif vişne kompostosu tarifi. Her zamanki gibi malzemelerimi saymakla başlıyorum işe. 400 gram dondurulmuş vişnem var. Mevsimi olmadığından dolayı ben buzluktaki vişnemi kullanıyorum bu tarifte. 1 su bardağı toz şeker, 4 adet karanfil, 1 litre de suyum var. Tarifin yapımına geçelim isterseniz. Tencereme vişnelerimi alıyorum. Suyumu ekliyorum. Tenceremi ocağa alıyorum. Ocağımızın altını açalım. Vişnelerimiz ve su var şu an tenceremizde sadece. Vişneler suyun yüzüne çıkana kadar pişirme işlemini gerçekleştiriyoruz. Vişnelerimiz gördüğünüz gibi suyun yüz kısmına çıktı. Bu aşamada karanfilleri ilave ediyoruz ve şekeri ilave ediyoruz. 5 dakika kadar karanfil ve şeker ile birlikte pişmeye devam edecek kompostomuz. Kompostolarımız hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.